Felaketler bütün insanları etkiledi. Şanlıurfalı lokantacılar, pastaneler, hep şehir içinde iş yeri olan beyefendilere hizmet eden mekânlardır. Binaların hasarlı olması ve yandaki binanın hasarlı olması esnafımızı çok mağdur etmiştir. Ağır bizim esnafımız salonunda KDV'sini %1 ile aldığı malzeme %10'la çıkıyor. Esnafımız bu konuda zarar ediyor. Efendime söyleyeyim, bizim ham maddemiz olan lokantacıların ki ettir. Et entegre tesislerinin kurulması 6 ayda 6 ay stok etmesi eti yükseltiyor. Bizim bu konuda devletimizden istediğimiz, tarım ülkesi, tarım şehri olduğumuz için BSOSB'de çok detaylı, bilinçli mühendislik çalışmasıyla hayvan üretmesi, memleketimize tarım bilinçlendirmesi ve kazandırmasını istiyoruz biz.